Nevşehir'de iş insanı Cemil Çöloğlu'nun kızı evleniyor. Nevşehir'in sevilen iş insanlarından Cemil Çöloğlu'nun mutlu günü var. İş insanı Cemil Çöloğlu'nun kızı Rana nikah masasına oturuyor. 21 Aralık Perşembe saat 19'da Kron Plaza'da kına, 23 Aralık 2023 Cumartesi günü ise akşam saat 7'de Alyans Düğün Salonu'nda düğünü var. İş insanı Cemil Çöloğlu sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda "Biricik kızım Rana'nın 23 Aralık 2023 Cumartesi günü düğünü var. Bu güzel ve anlamlı günde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Düğünümüze hepiniz davetlisiniz" dedi. Bizler de Anadolu RTV olarak her iki aileye ve genç çifte hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz.